İlk düdük çaldı, mücadele başladı. Maçın anlatımında ben Ali Kumral, keyifli seyirler diliyorum. Bilal uzaklaştırdı. Arda, ara pası Sebahattin, Sebahattin yerde ve penaltı. Ev sahibi Bornova penaltı kazandı. İşte pozisyon bir kez daha ekranlarda. Sebahattin bir anda boşluk buldu, yerde kaldı. Bilal'in müdahalesiyle işte yakın çekimde bir kez daha ekranlarda. Hakem işaretini verdi. Sebahattin, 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 Sebahattin ve topu ağlarda. Sebahattin topu ağlara gönderdi. 10. dakikada ev sahibi Bornova Bursaspor önünde 1-0 öne geçti. Golü bir kez daha izliyoruz. Kaleci Anıl köşeyi bildi ancak topa uzanamadı. Ön alanda Bursaspor topu kazandı. Sağda Yiğit Ali. İlhan Depe son çizgide. İlhan çevirdi. Bir kafa ve gol! 23. dakika. Bu İzmirli Musa Çağıran Bursaspor'a İzmir'de beraberliği getirdi. Musa Çağıran attı. Bursaspor 23'te beraberliği yakaladı. Musa'nın golü. Sağ taraftan İlhan getirdi. Musa bitirdi. Musa Çağıran. Büyük bir sevinç var Bursaspor taraftarında. Musa'nın golü. İşte bir kez daha izliyoruz. İlhan Depe son çizgide çok güzel bir orta. Musa Çağıran topu ağlara gönderdi. Musa'nın golü. Farklı açıdan ekranlarda gol. İşte Musa. Yerde seken top ağlarla buluştu.
Bursaspor'un golü 35 numara Musa.
Şimdi bir hata. Mehmet ceza sahası içinde. Mehmet çevirdi. Yiğit Ali vurdu, kaleci, atak devam edecek. Bir şut ve gol!
Ahmet İlhan Özek topu ağlara gönderdi. Bursaspor 39. dakikada 2-1 öne geçti. Savunmada bir anlık hata. Mehmet o hatayı iyi değerlendirdi. İçeriye çevirdi. Yiğit Ali vurdu. Kaleciden döndü. Ahmet İlhan topu tamamladı. Ahmet İlhan Özek bu sezon 8. golünü attı. Ahmet İlhan. İşte Ahmet İlhan Özek ekranlarda. Bursaspor 2-1 önde. İşte Ahmet İlhan Özek. Mehmet getirdi. Yiğit Ali vurdu, kaleci kurtardı. Ahmet İlhan topu ağlara gönderdi. İşte gol farklı açılardan ekranlarda. İlhan Depe, İlhan topu aldı. İlhan ceza sahası içinde gol şansı İlhan Depe. İlhan Depe, İlhan Depe, İlhan Depe. İkinci yarıya da golle başladı Bursaspor. 49. dakika. İlhan Depe topu ağlara gönderdi. Bursaspor İzmir'de 3-1 öne geçti. İlhan'ın golü. İlk yarıda sahanın en etkili ismiydi belki de İlhan Tepe. Bu oyununu golle süsledi. İlhan ceza sahası içine girdi. Kalecinin altından topu ağlara gönderdi. İlhan Tepe. Bursaspor farkı 2'ye çıkardı. İlhan bu sezon ligde 4. golünü attı. İlhan Tepe. Sol taraftan gelmek istiyor Bornova. Tahacan girdi kademeye. Ahmet İlhan. Musa. Sedat. İyi paslaştı Bursaspor. Hamza. Musa tekrar Hamza. Hamza arka direğe doğru. Kale boş ve gol! Bursaspor 4. golü buldu. Mücahit Can. Mücahit Can Akçay. Bursaspor farkı 3'e çıkardı. Kalecinin hatası Mücahit takipçilerini konuşturdu. İşte bir kez daha gol ekranlarda. Hamza çevirdi. Mücahit Can boş kaleye topu ağlara gönderdi. Bursaspor İzmir'de gol olup yağdı şu ana kadar. Yiğit Ali, solda bir boşluk var. Yiğit Ali şimdi o boşluğu gördü. İlhan Tepe. İlhan'ın pası ceza sahası içinde bir şut. Top kaleci Bartu'da kaldı.
Sebahattin. Furkan girdi araya. Taç Bornova'nın. İşte Furkan. Arda Furkan. Bir duvar pası. Arda Furkan çevirdi. Bir şut. Savunmadan seken top. Köşe vuruşu Bornova'nın. Emirhan. Şutun sahibi iyi pas yaptı Bornova. Emirhan'ın vuruşu Tahacan'dan sekti. Bir kontratak şansı Bursaspor için. Sedat. Sedat topu taşıyor. Sedat Cengiz. Sedat gole gidiyor. Sedat. Sedat vurdu, top kaleci Bartu'da kaldı. İşte Sedat Cengiz. Sedat'la 5. gole yaklaştı Bursaspor. Sol tarafta Bora, ceza sahası içinde Bora. Bora çevirdi, kaleciden sekti. Atak devam ediyor. Gelişine bir şut ve top ağlarda. Ahmet İlhan Özek 5-1. Ahmet İlhan kendisinin ikinci, takımının 5. golünü attı. Ahmet İlhan Özek. İşte gol bir kez daha ekranlarda. Bora son çizgiye indi, çevirdi. Kaleciden sekti.
Bursaspor'un golü 9 numara Ahmet İlhan Özek.
Savunma uzaklaştırdı. Ahmet İlhan gelişine çok klas vurdu. İşte Bora. Kaleciden sekti. Ahmet İlhan topu ağlara gönderdi. Sedat. Sedat bir çalım attı. Sedat bir çalım daha. Şimdi bir topuk pası. Bora. Gol şansı. Bora topu ağlarda. Güzel paslaşmaları sonu gol oldu. Bora attı. Bursaspor 6-1 yaptı. Bora Yılmaz. Bursaspor 6-1 önde. Bursaspor İzmir'de gol olup yağdı değerli izleyenler. İşte Sedat. Şık bir çalım.
Bursaspor'un golü 17 numara Bora Yılmaz.
Topuk pası Tahir Babaoğlu'ndan. Gol vuruşu Bora Yılmaz'dan. 6-1. Bora.
İşte Bora. Sedat göğsüyle indirdi. Ahmet İlhan tekrar Sedat'ın koşu yoluna. 7. gol için geliyor Bursaspor. Sedat arka direğe. Musa göğsüyle kontrol etti. Gol şansı. Musa vurdu, savunmadan sekti. Tekrar Sedat. Sedat. Hamza Ata destek verdi. Hamza ceza sahası içinde yerde ve penaltı. Hamza yerde kaldı. Bursaspor penaltı kazandı. İşte bir kez daha pozisyon ekranlarda. Hamza böyle yerde kaldı. Hakem tereddütsüz penaltı noktasını gösterdi. Bursaspor için 7. gol şansı. Maçın son pozisyonu. Hakem işaretini verdi. Tahir geldi, vurdu ve topu ağlara gönderdi. Tahir Babaoğlu. Bu golle mücadele sona eriyor değerli izleyenler. Tahir Babaoğlu.
9 numara Mustafa Kızılcıklı.
Tahir Babaoğlu bu sezon Bursaspor formasıyla ilk golünü attı değerli izleyenler. İşte penaltı bir kez daha ekranlarda. Bu penaltıyla mücadele sona erdi. Bornova 1, Bursaspor 7 değerli izleyenler. Bursaspor İzmir'de gol olup yağdı.